Geçen asrın da son 25-30 yılını da katarsak 30-40 yıldır Türkiye için söyleyeyim, aile yapımızda büyük değişiklikler oldu. Yani şehirlere taşınmak, modern hayat, televizyonla, internetle insanların her yeri görmesi, bilmesi, herkesin her şeyi talep eder hale geldi. Mesela köydeki insan da geçenlerde memlekete yazın gittiğimde görmüştüm. Hocam diyor artık diyor köy yerde yumurtayı şehirden alıp geliyorlar diyor. Köy yerde yumurta şehirden <laughs> gelir mi? Artık öyle oldu yani. Ekmeği diyor fırından alıyoruz diyor. Ben mesela imamlık yaptığım 30 yıl önceki Almus Orman dibinde imamlık yapardım. Yani hanım ablalar bana kızmasın ama o sabahleyin o fırından kadınlar ekmek yaparlardı. Pek tabii ki zor, meşakkatli bir şey. Sabah namazından çıkardık. Kimi peynir getirir, kimi fırından sıcak ekmek getirir. Ne güzeldi. Şimdi onlar filan kalmadı dedi. Hoca arkadaşlar da öyle söylüyor. Bazen konuşuyoruz. Hocam nerede diyor. Ne cemaat kaldı, ne fırın kaldı diyor. Her şey değişti yani. Şimdi modern bir hayatla bir aile yapısı değişti. İnsanlığın Türkiye'deki birçok insanda böyle. Yani Doğu'da mesela, Güneydoğu Anadolu'muzda, Doğu Anadolu'muzda farklı bir aile modeli vardı. Daha böyle akrabalar birbirine tutkundu. Şimdi oralar da dahil, Ege'miz de dahil, Anadolu'muzda da birbirine benzer bir hayat modeline dönüş var. Fakat bunun riskleri de var. Ne gibi? Bir, aile çok kırılgan bir yapıya dönüştü. Güçlü bağları koparınca birbirinden sorumluluk duyan, mesela bu kadar çok aile cinayeti olmuyordu. Bu geçiş sürecine adapte olamıyor insanlar, bakınız. Halbuki boşanmışsa bir insan, erkekler için söylüyorum, beyler yani kadın boşanmışsa sen beni bırakamazsın falan filan, onu öldürmek, kendi hayatını mahvetmek, buna değmez ki hayat. Ya ömrün hapishanede geçecek. Sinirlendim diyor o anda diyor. Ya seni istemeyen kadını ne istiyorsun? Sen deli misin? Onun için insan hapishaneye girmeye değer mi? Madem seni istemiyor kadın, madem seni istemiyor adam, bir huzursuzluk oldu, birbirinizi sevmiyorsunuz artık. Bırak o kendi hayatını yaşasın. Yok, ölene kadar onun namusu benden sorumlu. Ya böyle bir şey yok. Allah yarattığı kuluna senin dediğini demiyor. İstediğin dini seç diyor Allah ya. Git diyor, nasıl yaşıyorsan yaşa. Ama ahirette sana soracağım İslam'a niye gelmedin diye.
Ahirette sorarım diyor. Adam Allah'ı da inkar ediyor, Hristiyan da oluyor, Yahudi de oluyor, putperest de oluyor, böceğe tapıyor, ineğe tapıyor, Müslüman oluyor, çeşit çeşit. Allah kimseyi zorla camiye mi sokuyor? Hayır. Ya Allah kulu, yarattığı kuluna Allah bunu yapmıyor. Erkek kısmı, insan kısmı güçlüyüm diye. Sen beni bırakamazsın diyor. Ya her gün haberlerde bu cinayet haberleriyle sarsılıyoruz. Ben buradan hem erkeklere hem hanım kardeşlerime yalvarıyorum. Ahiretinizi mahvetmeyin. Allah ne nasiplerinizi açar. Baktınız yürümüyor. Baktınız olmuyor. Büyütmenin benim dediğim olacak. Öldürürüm seni. Niye öldürüyorsun? Öldürdün. O kadın %100 haksız bile olsa, o kadın %100 suçlu bile olsa, bakın arkadaşlar, bir insanın canını aldığınız zaman vallahi bunun hesabını veremezsiniz. Öyle bir hak vermiyor bize. Yani bir Müslümanın aileye, ailesine bağını onun öncesinde kurmalı. Diyor bizim de diyor geçmişte hatalarımız olduydu diyor. İşte öyle bitiyor evlilik. O hataları telafi edeceksin. Anladığında özür dileyeceksin. Erkek diyor kadından özür diler mi diyor. Niye dilemesin? Hatalı kimse o özür dilemeli. Buradan da söylüyorum tüm evli kardeşlerime. Bunu ihmal etmeyin. Çoluğunuz çocuğunuz böyle büyüsün. Babam asla hanımdan özür dilemezdi. Bunu çocuğa dedirttirip sana ne madalya mı takacaklar? Yanlış yapan özür dilemeli. Hanım olsun, erkek olsun. Öyle nefsinizi putlaştırmanın, nefsinizi böyle kudurtmanın alemi yok. Vicdanınız var ya, şu vicdanınız. Kimin suçlu olduğunu bilir. Yalandan gözyaşıyla haksızken haklı çıkmaya da çalışabilirsiniz. Haksız yere gücünüz yetiyor diye haklı çıkmaya da çalışabilirsiniz. Ama şu vicdanınızla bilirsiniz ki siz haksızsınız. Herkes kendini bilir. İnsanoğlu kendi suçunu bilir yani. Başkasını kandırmaya gerek yok. Hatalı olduğunu bilen bir Müslüman, Allah bana diyor ki suçluysan özür dile. Bunu yapmak çok zor değil. O zaman yuva muva yıkılmaz. Kadın niye senden soğusun? Ya yanlış yapınca benim kocam adaletlidir. Bak özür diliyor. İstese özür dilemez der. Sana olan sevgisi bitmez. Öyle sevgi, aşk bunlar boş işler. Bunlar öyle Facebook'larda bulduğunuz güzel cümleleri, internet sitelerinde bulduğunuz cümleleri yazarak aşk maşk olmaz. Sevgi ve muhabbet kardeşlerim ayrı bir şey. Hocam sen ne demek istiyorsun? Aşk maşk yok mu? Ben kardeşlerim muhabbetin, birbirine bağlılığın, evlilik bağı. Peygamberimiz hadisi şeriflerinde diyor ki, Nikahtan daha çok iki insan arasındaki sevgiyi arttırıcı bir şey görmedim diyor. Yani nikah sevgiyi arttıran en güçlü bağdır diyor Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam. Yani evlenmek. Evlendiniz, o sevginizi çoğaltmalı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ailede geçim İslam'da erkeğe aittir. Allah erkeklere kadınların geçimini, çocukların geçimini yüklemiştir. Ama kadının da geliri var, erkeğin de geliri var. Bir aile bütçesi oluşturabilir mi? Oluşturabilirler. O ayrı bir şey. Karşılıklı rızayla. Ama Allah'ın ayetlerinde, Peygamberimizin sünnetlerinde geçim erkeğe ait. Peki buradan kadının erkek üzerinde hakkı ne olacak o zaman? Bunu sormuş sahabe efendilerimiz. Muaviye bin Hayte radıyallahu anh şöyle soru soruyor. Ya Resulallah, kadınların bizim üstümüzde hakları nelerdir? Öyle ya, arada tartışıyoruz. Arada bir takım tartışmalar oluyor aile içi. Biz bunu sulha kavuşturalım. Siz net olarak söyleyin. Kadının bir evlendiği zaman erkeğin de hakkı nedir? Bak neymiş? Peygamberimiz Aleyhisselam buyurdu ki, yediğiniz ölçüde yedirmek, yediğinden yedirecek. Yani böyle insanlara da rastladım. Cebimde para benim diye gidiyor lokantalarda güzel yemekleri kendi yiyor, çoluğuna çocuğuna bakmıyor. Var mı böyle insan? Var. Rastladım ben. Böyle birilerine rastladım. Az da olsa. İnsan nasıl vicdanı rahat ediyor onu anlayamıyorum tabii. Kardeşlerim, yediğinden yedirmek, Hazreti Muhammed Aleyhisselam söylüyor. Giydiğinden giydirmek. Yani bulunduğunuz toplumda ortalama bir insan, bir kadın ne giyiyorsa ondan giydirmek erkeğin üzerine borçtur. Bunu aldım diye kadın erkeğe borçlu değildir. Allah bunu ona görev olarak vermiş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.